Yeni Hayat'ın 60. sayısı çıktı. Alman devleti neden aşırı sağ ve gericiliğe karşı hoşgörülü? Sol ve ilericilere karşı neden saldırgan politika izliyor? Alman devletinin sağ gözü kapalı mı? Seri cinayetler işleyen Nazi örgütleriyle iç içe olan Alman istihbaratı neden Sol Parti milletvekillerini adım adım izliyor? 40 yıl önce Willy Brandt tarafından yürürlüğe konan Radikaller Kararnamesi bugün nasıl işletiliyor? Yeni Hayat manşet haberinde Almanya'nın iç politikasını ele alıyor. Tekeller kitlesel işten atma açıklamaları yaparken sendikalar neden sessiz kalıyor? Zenginler Kulübü Davos'ta neler konuşuldu, emperyalistlerin planları neler? Almanya Brüksel zirvesinde Avrupa Birliği'ni kendi lehine düzenlemek için hangi adımları attı? Kadınlar 8 Mart'a nasıl hazırlanıyorlar, talepleri neler? Diğer aktüel gelişmeler, işyerlerinden mücadele haberleri ve önemli haber başlıkları Yeni Hayat'ta. Almanya'da yaşayan Türkiye'li göçmen emekçilerin Türkçe-Almanca iki dilli gazetesi. Yeni Hayat.